Ve karşılaşma başladı. Oyuna başlayan taraf Yeni Cami takımı. Ceza alanı içi son çizgi yine Çağatay. Ceza alanı içi son çizgi ve penaltı. İtirazlar var. Kaleci Çağatay ama karar değişmeyecek. Mehmet Sezener henüz daha karşılaşmanın üçüncü dakikasına girerken penaltı düdüğünü çaldı. Az önce söyledik işte çok erken bulunabilecek bir gol. Oyunun da kaderini değiştirir. Tansel topun başında, atış kullanılacak. Ceza alanının boşalmasını bekliyoruz. Evet, şimdi pozisyonun tekrarı izliyoruz. Orada bir temas tespit etti Mehmet Sezener. Bakın yönetmenimiz ekrana getirdi pozisyonu. Ve atış kullanılacak. Tansel topun başında, kaleci Çağatay dikkatli şut! Top kaleci Çağatay'ın ellerine çarptı ama ağlara gitti. Henüz daha karşılaşmanın üçüncü dakikası dolmadan bir sıfır öne geçti Yeni Cami takımı Tansel'in penaltıdan attığı golle. E, fark da olur ondan sonra diye düşünüyorum. Şimdi yine gelişen bir atak Neval ama offside bayrağı yine Hüseyin Eyüpler'in.
Şimdi ben Serdarlı'yı geçen hafta Yeni Boğaziçi karşılaşmasında izledim. Özellikle ilk yarı.
Evet. Evet, offside pozisyonu tekrar.
Çok çok iyi futbol oynadı.
Nerede burada offside? Burada offside yok.
Offside yok.
Burada offside yok.
Offside yok.
En az bir buçuk metre geriden çıktı. Şimdi Tansel Peter'in önüne atılmak istenen bir top. Latif girdi araya. Şut! Top ağlarda gol!
Müthiş bir gol.
Müthiş bir gol. İbrahim Çıdamlı. Klas bir vuruş. Top ağlarda henüz daha dokuzuncu dakika iki sıfır oldu. dokuzuncu dakikada İbrahim Çıdamlı topu ağlara gönderdi. Sanıyorum da karşılaşma bir yerde, yani bu saatten sonra Serdarlı için çok daha zor olur. Evet, pozisyonu tekrar izliyoruz.
Burada defansın önemli bir hatası var.
Latif uzaklaştıramadı topu.
Sol ayak, ayak
Kaan'dan önce de müthiş vurdu İbrahim Çıdamlı gerçekten.
bu açıdan çok daha güzel görülecek vuruş şekli.
Evet, farklı bir açış.
Sol ayak,
Yönetmenimiz yine çok farklı açılardan
sol ayak dışıyla uzak köşeye müthiş bir e, plase ve şandel vuruş.
topla buluştu geriye. Latif. Ondan önce Salih girdi araya. Salih topla tekrar buluştu. Şut! Serhan kafasına çarptı top. Bakıyorum.
Penaltı var.
Penaltı. Penaltı.
Sarı kart da elinde. Sarı kartı da gördü Serhan.
Az önce söyledik ya, bu sene, bu sezon bu eller, gollar, oynamalar, el açığıydı, kapalıydı.
Karşılaşmanın kırk üçüncü dakikası.
Bütün maçlarda.
Serhan ben hiç kolumu oynatmadım diyor ama evet, pozisyonun tekrarı.
Evet, şimdi göz, e, net penaltı. Bakın sol kola bak.
Evet, evet.
Sol kola bak.
Bunun tartışması yok.
Daha açık. Birinciden daha açık.
İlk anda aslında ben kafasına çarptı gibi gördüm. Çok çabuk pozisyon ama eli yüzünü korumuş.
Yok, korunmak için refleks olarak kolunu refleks olarak kolunu uzattı. Uzattığı anda da
Çok doğru bir karar. Şimdi tabii çok önemli bence oyunun bir başka kırılma anı bu pozisyon.
kırk dört.
Golün gelmesi halinde çok zevkli bir ikinci yarı izleriz en azından. Ee,
Hemen pozisyon öncesinde Peter'in ikili mücadelede e, yerde kaldığı pozisyon vardı. Devam etti tabii oyun ve oradan şut geldi.
evet. Bak burada.
Evet, Peter'in yerde kaldığı mücadelede faul yok.
Ama sanki bir şey yok.
Yani ikisi fut top ortada kaldı.
Faul yok. Faul yok. Faul yok.
Bir
Salih geldi. Şut, top ağlarda gol. Salih iki bire getiriyor karşılaşmayı Serdarlı. Benim saatime göre normal süre sona erdi ilk yarıda. Önemli bir dakika. Az önce de söyledik. Tam bir kırılma anı karşılaşmada bir anlamda. Çünkü iki sıfır gitseler devre arasına başka olur. iki bir gitseler yine çok başka olur. Bu arada da Mehmet Sezener ilk yarının iki bir Yeni Cami'nin üstünlüğünde bittiğini belirten düdüğünü çaldı. İşaretini şimdi vermek üzere verdi ve ikinci yarı başladı.
defansif tedbirler var. Bir taktik mücadelesine döndü.
Şimdi, şimdi zaten şu var. Yani bana göre Serdarlı oyunun başında böyle oynaması lazımdı.
E tamam ama çok iyi başlayan bir takım, çok tecrübeli bir takım.
Ama
E, e, penaltı golüyle gardı düşen bir Serdarlı. Arkadan ikinci golün bulunması morallerini bozdu.
şimdi Ünal'la kullanıldı korner. Ceza alanı içinde yine penaltı itirazları var. Devam dedi Mehmet Sezener.
Evet, tekrar gelsin.
Adil. Evet, burada var mı ele bir temas? Çeşitli açılardan pozisyon ekrana geliyor. Yok gibi.
Omuzunun üst kısmı gibi görülüyor yani e, kol kol değil yani.
Evet. Kabore tehlikeli olabilir. Kabore, Erbay var karşısında. Kabore iki futbolcu arasına girdi. Yine penaltı itirazları var. Bu kez Mehmet Sezener devam dedi. Oyuncu değişikliği Mustafa Arnavut.
İşte pozisyon burada.
Evet, e, pozisyon ekranlara geliyor. İşte burada bir çarpma var mı? Ona bakmak lazım. Başka bir açıdan ekranlara getirelim. Ve Mehmet Sezener karşılaşmanın son düdüğünü çalıyor.